Rabbim bu duayı reddetmez. Şöyle dua ediyoruz. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hasbinallahu ve nimel vekil. Ey Rabbimiz, alemlere rahmet olarak gönderdiğin zatın hürmetine bize kabre imanlı girmeyi nasip et. İmanımızı muhafaza et. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Rızkımıza bereket ver. Hastalıklarımıza şifa ver. Kur'an'ın kapılarını bize aç. Bizi nefis ve şeytanın şerrinden muhafaza et. Kalbimizdeki sıkıntıları kaldır. Nefisimize namaz, takva nasip et. Bu dua yapan bütün kardeşlerimi affet. Dualarını kabul et. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine manzar. Rabbim, ruhum sıkılırsa senin kapındayım. Dara düşsem senin ismin dilimde. Kalbimi taşıyamaz duruma gelsem fe innemel usra yusra der, sana yönelir. Her zorluğun arkasından bir kolaylığın geleceği müjdene sığınırım. Bugünümüz külli hayırlara, nurlara, bereketlere vesile kıl. Lütfunla maddi manevi şifalar, müjdeler, rızıklar gönder. Hayra giden yolları kolaylaştır ve bizi sıdık ve ihlas üzere daim eyle. Bizi ve ailemizi ve bütün müminleri rızana, muhabbet ve mağfiretine manzara eyle. Cumamız mübarek olsun.